Bu da planlı olabilir şu çiçek işi.
Yok anam yok. Bunlar bize resmen gözdağı vermeye çalışıyorlar.
Koruma talebimize de bir cevap gelmedi. Bildirirseniz savcılık bu tehdidi ciddiye alır belki.
Hayırlı uğurlu olsun yazıyor notta. Görünürde bir tehdit yok ki.
Nasıl yok Fatmagül? Bunun ne anlama geldiğini sen de çok iyi biliyorsun. Senin iş yeri açtığını biliyor, adresini biliyor. O biliyorsa diğerleri de biliyordur. Bu resmen açık seçik resmen tehdit ya.
Ne bağırıyorsun? Ben bunda bir şey ispat edemeyiz diyorum.
Tamam tamam özür dilerim.
Sesini yükselterek de konuşma benimle.
Tamam dedim.
Çocuklar.
Yeter artık, ben dayanamıyorum. Siz de kapatın bitsin bu konu.
Nereye gidiyorsun?
Çöp kutusuna.
Niye bağırdın ki şimdi ona? Niye kızdırdın Fatmagül'ü?
Hepimiz gerildik de Rahmi'ciğim.
Ama olmaz ki. Zaten üzüldü kardeşim.
Ay sen sus Rahmi, karışma. Ama gerçekten bunlar nasıl öğrendi burayı da?
Ya Fatmagül, bak seni kırmak istemiyorum. Çok sinirlendim ama senin de beni anlaman, hak vermen lazım. O herif alay edercesine kapımıza kadar geldi. Resmen meydan okuyor ya. Dur bakayım deri mi kessin?
Ya tamam bırak.
Canın acıyor mu bakayım?
Tamam bir şey yok. Bir bant takarım geçer.
İşte bu. Bir çiçekle yapmak istediğini yaptı işte. Yalan mı söylüyorum Fatmagül? Şu halimize baksana. Yapmak istediğini başardı işte.
Neyi başardı? Ne demek istiyorsun sen?
İşte tam da bunu söylüyorum Fatmagül. Tam da bunu söylüyorum.
Aa, ne oluyor ayol? Bunlar da durup durup parlıyor ha.
Şu salataları tamamlar mısın? Müşteri bekliyor.
Eline ne oldu?
Yok bir şey. Bu kadar endişelenmene gerek yok. O buraya gelmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum gelmeyecek.
Peki nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü onu tanıyorum. Bir şey yapacak olsa şimdiye kadar yapardı.
Evet tanıyorsun. Onu çok iyi tanıyorsun.
Sen niye şimdi benim canımı acıtmaya çalışıyorsun ki?
Benim karşımda o herifi savunuyorsun. O senin tanıdığın Mustafa değil.
Yine bağırıyorsun. Tamam, ben de gördüm onun değişik yüzlerini. Ama kaç kere karşılaştık. Bana bir zarar vermedi. Yapmadı, yapmaz. Çünkü yapamaz.
Ha, öyle diyorsun yani.
Evet öyle diyorum.
Peki sinsilik edeceği hiç aklına gelmiyor mu? Ya sırasını bekliyorsa alçak?
Sen de yüz yüze geldin. Öyle bir karşılaşmadan sonra neyin sırası beklenir ki?
Kabahat bende zaten, seni dinledim.
Ne yapacaktın?
Karşımdayken...
Tetiği mi çekecektin? Sana beni seviyorsan tetiği çekme dedim diye pişman mısın şimdi? Ben artık hayatımı ani kararlarla yaşamak istemiyorum. Benim düşmanlarım belli. Onlarla da kanun önünde hesaplaşacağım. Kararlıyım. Ben kimseden korkmuyorum. Sen de korkma.